Doktoru şikayet etmek istiyorsunuz ama aklınızda soru işaretleri var. Aslında işin en kritik kısmı şu. Şikayet elbette yapılabilir. Ancak siz bir zarara uğradıysanız gerçek çözüm çoğu zaman tazminat davası açmaktan geçer. Çünkü idari şikayetler veya savcılık şikayetleri doktorun disiplin cezaları veya çeşitli cezalar almasına sebep olabilir. Ancak sizin uğradığınız zarar maddi veya manevi olarak karşılanmaz. Peki ne yapılmalı? Eğer doktorun hatası yüzünden bir zarar gördüyseniz bunun yol haritasını en iyi bir şekilde çizecek olan tazminat avukatıdır. İster kamu hastanesinde, ister bir özel hastanede olsun, kamuya karşı idare mahkemelerinde, özel kurumlara karşı ise adli yargıda dava açılabilir. Hekimlerin zorunlu sorumluluk sigortası da var. Yani zararınız doğrudan sigorta şirketi tarafından da karşılanabilir. Kısacası doktoru şikayet etmek bir adım, hakkınızı gerçekten almak istiyorsanız avukat desteğiyle açacağınız tazminat davası en güçlü yol. Bütün doktorlara da mutlaka mesleki sorumluluk sigortası yaptırmalarını tavsiye ederiz. Esen kalın.